Sevgili izleyiciler, yirmi iki Haziran'da gökyüzünde parlayacak olan Oğlak Burcu'ndaki dolunay, sizin için büyük bir güç ve motivasyon kaynağı olacak. Dolunaylar genellikle bir dönemin sonunu ve yeni bir başlangıcı müjdeleyen enerjiler taşır. Bu dolunay ise özellikle kariyer, hedefler ve toplumsal sorumluluklar alanlarında size ilham verecek. Kariyerinizde ve iş hayatınızda büyük adımlar atmak için harika bir zaman dilimindeyiz. Bu dönemde kendinizi yeniden keşfetme ve kariyer hedeflerinizi yükseltme şansına sahipsiniz. Uzun zamandır beklediğiniz bir fırsat kapınızı çalacak veya mevcut işinizde daha yüksek bir seviyeye çıkma şansı elde edeceksiniz. Bu dönemde kendinize olan güveninizi artırabilir ve başkalarının da sizi görmesini istediğiniz şekilde etkileyebilirsiniz. Toplum içindeki konumunuzu sağlamlaştırarak daha etkili ve saygın bir lider olabilirsiniz. Tabii ki her büyük başarıda olduğu gibi, bu dönemde de bazı zorluklarla karşılaşabilirsiniz. Ancak unutmayın ki, her zorluk bir fırsattır. Bu zorlukları aşmak için içinizdeki gücü ve kararlılığı kullanabilirsiniz. İletişimde ve ilişkilerdeki zorlukları aşarak, daha derin ve anlamlı bağlar kurabilirsiniz. Oğlak Burcu'ndaki dolunay size büyük bir enerji ve motivasyon getiriyor. Bu dönemi en iyi şekilde değerlendirerek, kariyerinizde ve hayatınızın diğer alanlarında yükselişe geçebilirsiniz. Siz de bu dolunayın enerjisinden nasıl faydalanacağınızı düşünerek, kendinize yeni hedefler belirleyebilir ve hayallerinizi gerçekleştirmek için adımlar atabilirsiniz. Hepinizin bu dolunayın getirdiği pozitif enerjiyi hissetmenizi ve başarılarla dolu bir dönem geçirmenizi dilerim. Koç ve yükselen Koç. Senin için kariyerinde büyük bir dönüm noktasına geldiğin zamanlar. Bu dolunay, iş hayatında önemli bir başarı veya değişim getirebilir. Ancak, bu süreçte karşına çıkabilecek zorluklar senin liderlik becerilerini ve kararlılığını test etmeye yönelik olacak. Bu dönemde kariyer hedeflerini yeniden değerlendirme ve daha sağlam bir temel üzerine inşa etme fırsatın var. Sorumluluklarının artmasıyla beraber, kendine olan güvenin artacak ve başarılarını kutlayacaksın. Boğa ve yükselen Boğa. Senin için eğitim, seyahat veya hukuki konularla ilgili önemli kararlar alma zamanı.
Uzun vadeli planlarını gözden geçirip yeniden yapılandırma zamanı geldi. Bu dönemde beklenmedik fırsatlar karşısında esnek olmalı ve hayallerinin peşinden cesurca gitmelisin. Zorluğun üstesinden gelmek için sabırlı ve kararlı olmalısın. Çünkü bu zorluklar seni kişisel ve profesyonel olarak daha da güçlendirecek. İkizler ve yükselen ikizler. Ortak kazançlar, miras veya yatırımlarla ilgili önemli gelişmeler yaşanabilir. Beklenmedik harcamalar olabilir, ancak bu durum, maddi güvenliğini sağlamlaştırman için fırsatlar sunacak. Finansal konularda dikkatli olmalı ve uzun vadeli planlar yapmalısın. Bu dönemde kendi değerlerini ve kaynaklarını daha iyi anlamak için derinlemesine bir içsel yolculuğa çıkabilirsin. Yengeç ve yükselen yengeç. Senin için ilişkilerinde önemli bir dönemeçte olduğun zamanlar. İş ortaklıkları veya kişisel ilişkilerde netleşmeler yaşanabilir. Zorlanmalar, daha sağlam ve dürüst ilişkiler kurmanı sağlayacak. Bu dönemde ilişkilerindeki dengeleri gözden geçirebilir ve gerektiğinde değişiklikler yapmayı düşünebilirsin. Kendine olan güvenin artacak ve ilişkilerinde daha güçlü bir bağ kuracaksın. Aslan ve yükselen aslan. Sağlık ve günlük rutinlerinde önemli değişiklikler yapma zamanı. İş hayatında bazı stresler yaşayabilirsin, ancak bu, sağlığına ve kişisel bakımına daha fazla dikkat etmeni sağlayacak. Bu dönemde sağlıklı yaşam alışkanlıkları edinmek ve stresle başa çıkma yolları bulman önemli olacak. Kendine olan özgüvenin artacak ve hayatındaki dengeyi bulacaksın. Başak ve yükselen Başak. Senin için, yaratıcılık ve romantizm alanlarında büyük aydınlanmalar yaşayacağın bir zaman dilimi. Aşk hayatında veya hobilerinde değişimler olabilir. Tutkularını ve yaratıcı projelerini daha ciddi bir şekilde ele alacak ve hayatındaki keyifli anları daha fazla değerlendireceksin. İlişkilerinde romantizmi canlı tutmak için çaba göstermelisin. Terazi ve yükselen terazi. Aile ve ev konularında önemli kararlar alınabilir. Evinde veya ailenle ilgili sorumluluklar alabilirsin, huzur ve dengeyi sağlamak için yeni yollar bulabilirsin. Aile ilişkilerinde daha anlayışlı ve sabırlı olmalı ve güçlü bir destek sistemini oluşturmalısın. Kendine olan inancın artacak ve ailenle daha sağlam bir bağ kuracaksın. Akrep ve yükselen akrep. Çevrendeki insanlar ve kısa seyahatlerle ilgili konularda önemli gelişmeler yaşanabilir.
Yakın çevrenle olan ilişkilerde bazı kararlar alabilirsin. Bu dönemde kendini açık bir şekilde ifade etmeli ve anlaşmazlıkları yapıcı bir yaklaşımla çözmelisin. İlişkilerinde daha derin bağlar kuracak ve güçlü iletişim yolları bulacaksın. Yay ve yükselen yay. Senin için, maddi konular ve kişisel değerlerinle ilgili önemli gelişmeler yaşayacağın zamanlar. Gelir kaynaklarını gözden geçirme zamanı. Bu süreç, mali durumunu iyileştirmen için yeni fırsatlar getirecek. Ancak, harcamalarını kontrol altında tutmalı ve uzun vadeli mali planlar yapmalısın. Kendi değerini fark edecek ve finansal bağımsızlığını kazanacaksın. Oğlak ve yükselen Oğlak. Kişisel hedeflerin ve kimliğinle ilgili büyük bir dönüşüm yaşayacağın zamanlar. Kendini yeniden tanımlama ve kişisel projelerine odaklanma zamanı. Bu dönemde verdiğin emekler, senin için en doğru yolda ilerlemen için bir fırsat olacak. Kendine olan inancın artacak ve hedeflerine daha emin adımlarla ilerleyeceksin. Kova ve yükselen Kova. Senin için, iç dünyan ve bilinçaltınla ilgili önemli farkındalıklar yaşayacağın zamanlar. Bu dönemde ruhsal ve duygusal sağlığına odaklanma zamanı. İçsel huzuru bulmak ve duygusal dengeyi sağlamak için çaba göstermelisin. Geçmiş deneyimlerinden dersler çıkaracak ve geleceğe daha olumlu bir şekilde bakacaksın. Balık ve yükselen balık. Sosyal çevren ve arkadaş ilişkilerinle ilgili önemli gelişmeler yaşayabilirsin. Gelecek hedeflerini yeniden değerlendirme ve sosyal çevreni oluşturma zamanı. Olgun tavrın, doğru arkadaşlıklar kurmanı ve hedeflerin için destek sistemi oluşturmanı sağlayacak. Kendine olan güvenin artacak ve daha güçlü ilişkiler kuracaksın.